Şimdi sizleri elli yıl öncesine geri götürüyorum. Hazır mısınız? Bu sadece bir geri dönüş değil. Geçmişin gelecekle yapmış olduğu bir anlaşma. İşte karşınızda yeni Renault beş. Bu otomobili önce Paris fuarında, sonra da hatırlarsınız Nice'de kullanmıştık ve şimdi artık Türkiye'de. elli yıl öncesine atıf yapan otomobil. Tasarım tarafında ama teknolojisi bugüne uygun. Bu tasarımda en büyük özelliklerden biri şu gördüğünüz ters kedi kafası. Hemen aşağısında da bu farın içinde yer alan bir tasarım anlayışının burada devam ettiğini ve Renault beş logosunun burada da yer aldığını görüyoruz. Hemen kaputun üstünde şöyle bir detay var. Bu detay aslında otomobilin bataryasının, bataryalarının elektrikli bir otomobil olduğu için ne kadar dolu olduğunu gösteriyor. Bunun full dolu olması halinde yüzde yüzü, yarısının yanması halinde de yüzde ellisinin dolu olduğunu görebiliyoruz. doksan ve yüz on kilowatt olarak iki farklı motor seçeneği ve tek donanımlı Tekno paketiyle Türkiye pazarında yakın zamanda sunulacak bir modelden bahsediyoruz. Tek donanımla gelen otomobilde retro tasarıma atıfta bulunan bir on sekiz inçlik jant yapısı kullanılmış. Aynı zamanda burada da bir Renault beş logomuz vurgulanmış. Hemen ön aksanın üzerine yer alan şarj kapağının altında elli iki kilowattlık bataryayı şarj edebiliyorsunuz. Aynı zamanda yüz kilowatt kadar hızlı şarj desteği de alabiliyorsunuz. Küçük boyutlarına rağmen ön ve arka akstaki ayarlama arka tarafta iyi bir yaşam alanına neden olmuş ve aynı zamanda sportif sürüşlere de imkan sağlamış. Gizli kapı kollarını açıp arka tarafa bindiğimizde de iki nokta altı metrenin üzerindeki aks mesafesini rahatlıkla içeride hissedebiliyorsunuz. Retro tasarım çizgileri devam ediyor. Gelin bir de o tarafa bakalım. Geri dönüşüm malzemelerinden oluşturulmuş tekstil malzemeleri oldukça yumuşak. Ön tarafta sunulan ekran yine retro tasarıma vurgu yapar nitelikte ve biraz da artık teknolojinin de olduğunu görüyoruz. Hey Renault, bugün kalın giyinmeli miyim?
Bugün Sarıyer bölgesinde hava güneşli olacak ve sıcaklıklar en düşük sekiz ile en yüksek yirmi bir santigrat dereceye olacak.
Diyerek size cevap verebiliyor. Bu sadece bir renk değil, aslında yetmişlerin ruhu ve bu tasarımda elektrik var arkadaşlar. Ve bu elektrik sizi şehir içinde dört yüz on kilometreye kadar bir menzile ulaştırıyor. Peki Türkiye'ye geldiğinde bu otomobilin fiyatı sizce ne olur? Yorumlara cevaplarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.